Mehmet'i aradım, haberin vardı, gidiyoruz dedi. Yarına gideceğiz dedi.
Düz dursun ya. Kafasını kaldırır, düz dursun. O yukarı doğru bakar.
Komiserim korkuyor ya, çekiyor.
Bırak bırak. Düz tut. Boynunu kaldırır.
O bu boynunu korktuğu zaman kaldırıyor herhalde komiserim.
Şöyle kaldırsam.
Komiserim korktuğu zaman kaldırıyor.
Yavruymuş daha.
Göstereyim ben kendisine.
Uğraştır ondan sonra.
Bir de poz vereyim abi. Çok güzel ya. Gözleri falan çok güzel. Gagası çok güzel. Sarı sarı.
Nesli tükenmekte olan bir kuşmuş bir de ya.
Evet.
Evet, aynı.
Gördüğünüz bu kuş Balaban kuşu Yüksekova Nehir Sazlığı yakınlarında bulundu. Yaralı bir şekilde polis noktasında polis arkadaşların yardımıyla buraya getirildi. Şimdi bu kuşu biz veteriner yetkililerine teslim edeceğiz. Kanadı kırık şekilde görüldü. Polisler tarafında bulundu. Şu anda biz polis arkadaşlardan bu Balaban kuşunu aldık. Yüksekova veteriner yetkililerine teslim edilmek üzere alıp götüreceğiz.
Saldırmasına gözüme şimdi koparırım gözüm içeride.
Dikkat et ha.
Tamam, yeterli herhalde ya.
Değil mi?
Arkadaşlar şu anda Yüksekova Şemdil yolu üzerindeyiz. Şemdil yolu üzerinde bulunan bu kanadı kırık hayvanımızın, bu nesli tükenen balaban kuşumuzun polis arkadaş tarafından bulunup ve bu yaptıkları davranışlardan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.